Heh, geldin mi boncuğum? Tamam, tamam ben de çıkıyorum hemen. Tamam.
Bekliyorum Feyzullah. Bir de boncuğum diyor hala. Sen bir gel de yutturacağım ben o boncukları sana.
Komutanım, su Karabayır'a gelmiş de ben bir gözükebilir miyim ona? Gidebilir miyim yanına?
Hayırdır, sen Akdeniz'de değil miydin en son?
Ya komutanım son operasyonda işler biraz karıştı da bu Sarah'la aramızda bir şey olduğundan şüphelenince ben de gerçeği söyledim.
Tamam, operasyon hakkında hiçbir şey söyleme. Ne yapıyorsan yap.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu Sarah'larınızı?
Bir şey olmadı komutanım. Kadın zorla öptü beni. Aldatmaya girmez değil mi?
Yok, girmez. Ama bundan önce söylediğim bütün yalanlar girer. Bu da sana ders olsun. Sevdiğin kadına bir daha asla yalan söyleme, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Dur, doğru anlamış mıyım? Sen şimdi özel kuvvetlerdesin. Görevin bomba imha etmek. Devamlı gizli operasyonlara çıkıyorsunuz, sınır ötesi. Görevin bomba imha etmek. Yeri geliyor dağları tepeleri aşıyorsunuz. Yeri geliyor gizlice otellere sızıyorsunuz. Görevin bomba imha etmek.
Onu daha önce saydım boncuğum.
O kadın da operasyonun bir parçasıydı değil mi? Sana tatlım diyen kadın. Ve sen bana gizli bilgi olduğu için detay veremiyorsun. Görevin bomba imha etmekti değil mi senin?
Aynen boncuğum. Hepsi harfiyen doğru.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ulan mı? Ha?
Evet. Başka yalan mı kalmadı söyleyecek ya? Ben buraya bunun için mi geldim?
Boncuğum bak vallahi doğru söylüyorum.
Feyzullah, sen anasının kuzusu bir adamsın. Ya bana kalkmışsın özel kuvvetler diyorsun, bomba imha diyorsun.
Bu arada annem de bilmiyor hani aramızda kalabilirse.
Hani? Bak sana son bir şans veriyorum. Lütfen bana doğruyu söyle. Kimdi o kadın? Kim?
Ama bak boncuğum o, anlatamam ben onu. Gizli bilgi gitti bitti. Operasyon yani. Şimdi kadın kim bilir nerede ne yapıyor?
Allah kahretsin o kadını. Biz kalkalım mı buradan? Ha? Gidelim başka yerde çay içelim. Ben daraldım burada vallahi hadi. Hadi boncuğum gel bana.
Ne oluyor ya?
Hadi gel. Hem bak ben sana her şeyi anlatacağım tamam mı?
Ya ne oluyor ya?
Hadi gel, gel güzelim sen. Hadi gel, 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 gel.
Feyzullah yine ne oluyor? Nereye gidiyoruz böyle?
Aşkım bir sabret, her şeyi anlatacağım tamam.
Lan bitmiyor oyunları ya, bitmiyor ya. Bebek yüzüne aldandık. Yalan makinesi çıktı iyi mi? Allah'ım.
Bunun ne işi var burada şimdi?
Ne oluyor?
Arkama geç.
Feyzullah? Feyzullah. Ne oluyor? Ne oluyor?
Gel, gel benimle.
Feyzullah!
Tamam, tamam.
Feyzullah ne oluyor?
Tamam, tamam, sakin ol, tamam. Tamam, tamam, sakin ol, tamam.
Ya bunlar kim? Allah'ım ne oluyor ya, ne oluyor? Hayır.
Üçe kadar sayacağım. Karşıya doğru koşturacağız, tamam mı? Bir. Aşkım ne yapıyorsun?
Oh.
Üç.
Sen şimdi gerçekten özel kuvvetlerde misin?
Ha, aşkım prodüksiyon yaptım. Teröristler falan tuttum sırf bana inan diye.
Allah beklenir senden.
İnan anlattığım her şey gerçek.
Bomba imha mı?
O da. Ama dua et onu kanıtlamam gerekmez.
Lan ben nasıl bir olayın içine düştüm ya?
Şimdi ne yapacağız?
Al bunu.
Feyzullah bu ne?
Kendini savunman gerekirse diye. Tamam mı? Bak aşkım böyle tutacaksın. Çekeceksin tamam mı? Ben sana güveniyorum tamam mı?
Feyzullah.
Hadi.
Feyzullah nereye? Feyzullah.
Yürüyün, yukarıdalar. Dur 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 dur. Tamam. Geliyorlar.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Tamam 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 tamam. Ben özür dilerim. Ben özür dilerim tamam. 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 Gel benimle. Gel aşkım buraya. Bak şuradan kaç. Sonra da abimi ara tamam mı?
Sen...
Ben hallederim. Sen Keşanlı abimi ara yeter tamam mı?
Sana bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak. Olmayacak, söz veriyorum sana. Tamam mı? Hadi boncuğum. Hadi.
Feyzullah gitmeyeyim.
Su hadi. Geliyorlar hadi. Hadi. Hadi.
Feyzullah.
Hadi.
Komutanım neye bakıyorsunuz?
Öyle kulak bakıyorum ya.
Niye ki?
İlgimi çekiyor yapısı. İnsan kulak sevemez mi oğlum? Allah Allah. Oğlum.
Avcı. İnsan bunun için yaşıyormuş be. Rabbim hepinize nasip eder inşallah.
Amin.
İyi misin sen?
Aklım eylemde kaldı abi. Ulaşamıyorum bir türlü.
Oğlum, tatilde değil ki kız. Endişe yapma.
Ne oldu oğlum? Hepinizin suratı sirke satıyor.
Yok komutanım, iyiyiz.
İyiyiz komutanım.
Çaylak nerede, dönmedi mi?
Yengeyle beraberdi.
Aha. Vallahi iyi çaylak lafın üzerine ararmış.
Bak şimdi bak.
Ne oldu lan? Yenge sıçtı değil mi ağzına? E ben dedim oğlum sana. Hesabını bilmeyen çavuşlar döner götünü almışlar diye.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Ana. Yengeciğim nasılsın?
Ben iyiyim ama Feyzullah hiç iyi değil. Bir sürü adamlar sardı peşimizi. Hepsinde silah var. Şu anda Feyzullah onların elinde. Lütfen, lütfen hemen gelin yoksa her şey için çok geç olacak lütfen.
Hemen konum at, biz de çıkıyoruz. Sen de hemen bir taksiye binip Karabayır Hastanesi'ne gideceğim de, tamam mı?
Feyzullah, Feyzullah. Çatışma başladı lütfen, lütfen hızlı olun. Tamam ben şimdi konum atıyorum tamam.
Komutanım çaylağı kıstırmışlar.
Tamam hemen çıkalım. Karabatak'ı da arayın çabuk.
Selam. Beni özledin mi Nazmi?
Çok.
Rüzgar bile canını acıtıyor değil mi? Hepsi bu küçük, bu küçücük şey yüzünden. Bu küçücük şey beyne giden bütün sinirleri güçlendiriyor. En ufak dokunuşlar bile sonsuz acı veriyor. Deneyelim ister misin?
Komutanım bir an önce dalsak içeri. Ben dayanamıyorum. Kardeşim içeride.
Bizim bacanağımız değil ya Keşanlı. Sakin olun beyler. Çaylak hepimizin kardeşi. Dikkatli olmazsak ölümüne sebep oluruz. Sakin.
Kesin bu Sarıhan işi. Tovların peşine düştü. Ondan sonra da çaylağı avladı.
Komutanım nasıl gireceğiz? Binanın girişini kesin tuzaklamışlardır.
Aşık haklı. Aşağıdan girersek çaylağı tehlikeye atarız.
O zaman biz de tepelerine ineriz. Hadi.
Ne oldu tatlım? Canın mı yandı? Dur. Üflersem geçer belki. Tov füzeleri nerede?
Cebimde. Al bak.
Sen bilirsin. Beni reddetmekle hayatının hatasını yaptım bence. Çok mutlu olabilirdik.
Tipim değilsin.
Öyle mi? Sence güzel değil miyim yani?
On üzerinden anca altı. İyi gününde o da.
O zaman altıya kadar sayıyorum. Tovların yerini söyledin söyledin. Yoksa güle güle Nazmi. Bir, iki, üç, dört. Güle güle Nazmi. Beş.
Çaylak. Kardeşim iyi misin?
Su, su iyi mi abi?
İyi, iyi kardeşim. Hiç merak etme. Sen nasılsın?
Siz gelmeyeceksiniz sandım.
Seni burada bırakır mıyız ya?
Beni hatırladın mı? Canımı çok yakmıştı. Yürü! Geç!
Biraz durdurdun, çalıştın.
Evet, hemen akabinde oluyor.
Günaydın beyler.
Günaydın komutanım.
Günaydın komutanım.
Karabatak yok mu?
Henüz gelmedi.
Geldim komutanım.
Ne yaptın M O B S görüntülerini?
Bazı sıkıntılar çıktı komutanım. Ama halledeceğim.
Nasıl sıkıntılar?
Sonra anlatırım komutanım.
İyi tamam, öyle olsun.
Ama komutanım, Agah diye bir isim öğrendim. Araştırıyorum. Ama görüntüleri isteyen de oymuş.
Agah kim ya? Bir de Agah mı çıktı başımıza?
Aynen öyle komutanım.
Neyse tamam, hadi çıkalım. Siz de hazır olun, iletişimde kalalım, tamam mı?
Bir sıkıntı olursa uçarız komutanım.
Tahminimce bir sıkıntı olmayacak. Dua edelim de oltaya gelsinler. Yılanın başı kimmiş görelim bakalım.
İnşallah komutanım. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol, hadi.
Abi. Başka yol yoktu değil mi?
Yoktu be kardeşim. Sen doğru olanı yaptın.
Çok sevmenin de böyle kötü bir tarafı var. Kendinin bile önüne koyuyorsun sevdiğini. Onsuz olmayacağını biliyorsun ama onun için kendinden bile vazgeçiyorsun.
Hadi bir daha ağla amına koyayım. Şşş. Erkek adam ağlar mı lan? Bitti gitti işte. Yapacak bir şey yok.
Öyle deme be Keşanlı. Öyle bitti demekle olmuyor bu gönül işleri.
Olmuyor. Olmuyor da olacak komutanım. Başka çaresi yok.